Gelin ay, gelin ay.
Su yolunu göstermen, yar yolunu gösterin yar.
Gelemem yanına da yavrum yollar.
Yar yar.
Zebeli Dicle tape.
Ey gidi kadırgalar.
Eneso eneso maholo.
Al perde yeşil perde, düşürdün beni derde. Ayaküstü duramam aman aman güzel, seni gördüm yerde. Ayaküstü duramam aman aman güzel, seni gördüm yerde. Radinga yavrum radinga, belalı da başım zindanda. Pek kabadayı değilsin, arkadan vurdun bana. Erik de dalın eğmeli, meyvesini yemeli. Komşuda kızı dururken kime de gönül vermeli. Elinde altın şamdan perdeyi camdan. Al hançeri vur beni, aman aman güzel, ben usandım bu candan. Al hançeri vur beni, aman aman güzel, ben usandım bu candan. Radinga yavrum radinga, belalı da başım zindanda. Pek kabadayı değilsin, arkadan vurdun bana. Erik de dalın eğmeli, meyvesini yemeli. Komşuda kızı dururken kime de meyil vermeli. Türkü dostlarım, Giresun Görele'deyiz. Arkamda gördüğünüz kocaman kemençeden de anlaşılacağı gibi Görele için kemençenin yuvası derler. Burada birçok üstadlar yetişti. Ölenlere rahmet diliyoruz, yaşayanlara sağlıklar, esenlikler diliyoruz. Şimdi burada bizi renkli kişiliğiyle, atma türküleriyle meşhur Şaziye Ana bekliyor. Yine kemençede çok güzel bir isim, sevilen bir isim Hüseyin Çınar bekliyor. Onların yanına doğru gidiyorum. Buyurun birlikte gidelim. Şaziye Ana, nasılsın?
Buyur.
Ne yapıyorsun? Köyde mi yaşıyorsun? Görele'de mi yaşıyorsun?
Ben uşağım köyde yaşıyorum. Görele'de de durdum ben. Ben Rize'de de durdum. İstanbul'da da durdum. Bir yukarıda dağda bana iyi geliyor daha. Neden iyi geliyor dersek, İtler ölüyor işte, köpekler geçiyor, domuz geçiyor, akşama yarım saat varken evin önünden bunlara seyrediyorum, vakit geçiriyor.
Domuz da var mı?
Olmaz olur mu? Akşama yarım saat varken evin önünden geçiyor.
Geçiyor.
Geçiyor bu akşam ışıkta yolda evin önünden, etti mi içeri girecek, kapıya çıkamazsın.
Evet.
Şimdi ben tek yaşıyorum.
Tek mi yaşıyor?
Tek yaşıyorum ben. Ben adamdan zararı çok çektim.
Değil mi?
Çok çektim. Babam da yanlışlık yaptı. Tanımadığım adamı Halkaval'da beni satmış ya. Alem biliyor bunu.
Tanımadığın adama verdi seni.
Tanımadığım adama, konuşmadığım adama diye bir ayda tanıştık, bir senede tanıştık ya.
Var mı ona attığın, yazdığın türkü?
Neyi?
O adama yazdığın türkü var mı diyor.
İşte babamın türküsü var onda. Bir yılım kiraldım dayımın katırından, ömür boyu çekiyorum babamın hatırından.
Haydi bir onu söyleyelim bakalım.
Bir yılın çıra aldım dayımın katırından, dayımın katırından, dayımın katırından. Ömür boyu çekiyorum babamın hatırından, babamın hatırından, babamın hatırından. Çarşıda duramazsın, beni unutamazsın, beni unutamazsın. Geçsen elli kocaya beni bırakamazsın, beni bırakamazsın, beni bırakamazsın. Espiyenin pirinci taş arasında biter, taş arasında biter, taş arasında biter. Evlilerin sevdası bekarınkından beter, bekarınkından beter, bekarınkından beter. Eğer sevdalıysan bu türkü size yeter, bu türkü size yeter, bu türkü size yeter. Evinin kapısında bak üzüme üzüme, bak üzüme üzüme. Bıldır çok bakıyordun, bu yıl bakmaz yüzüme, bu yıl bakmaz yüzüme, bu yıl bakmaz yüzüme.
Yaşa!
Bıldır çok bakıyordu, şimdi bakmaz yüzüme, şimdi bakmaz yüzüme, şimdi bakmaz yüzüme.
Hop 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 hop!
Derin derin göllerin dibine dalacağım, duramıyorum buralarda, köyüme döneceğim. Yumurtanın kulpu yok, gözlerimde uyku yok, gözlerimde uyku yok, gözlerimde uyku yok. Olsa ondan kuma, gene bende korku yok, gene bende korku yok, gene bende korku yok. Kuma kuma yanı der, kuma adama ne der. Alırsın kocasını, kuma akşamdan gider, kuma akşamdan gider, kuma akşamdan gider.
Anam anam!
Sarı sarı perdeyi attım penceresine, attım penceresine. Beni nasıl düşürdü ölüm derecesine, ölüm derecesine, ölüm derecesine.
Evlerinin önünde fırın karıştırıldı, fırın karıştırıldı. Madem sevmeyecektin neden alıştırırdın, niye alıştırırdın, neden alıştırdın?
Sevgili Hüseyin Çınar, güzel insan, nasılsın?
Çok teşekkür ediyorum sevgili Yücel Öner. T R T ekibiyle beraber bugün bizim Görele'mize onur ve şeref verdiniz. Görele'mize hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz. O şeref bizim. Çok güzel ağırladınız bizi. Ee, neler yapıyorsun? Hüseyin Çınar kimdir? İzleyenlerimiz seni bir tanısın.
Vallahi Hüseyin Çınar bin dokuz yüz elli dokuz doğumlu. Görele'nin Menteşe köyünde doğmuş. bin dokuz yüz yetmiş üç yılından bu yana kemençe sanatı ile, kemençe ile beraber iç içe beraber yatıp kalkmış bir insan. Şu anda ikinci dönemi e, köylülerim bana arz etti. Köy muhtarıyım.
Maşallah, muhtarlık da var.
E, ondan sonra tabii ki e, tabii ki bu muhtarlık da farklı bir şey. Ne sanata ne hayata benziyor.
Evet, evet.
Çünkü e, muhtarlık dediğin zaman insanların, o köydeki insanların bebesinden dedesine kadar temsil etmek zorundasın. Çünkü insanlar sana güvenmiş, bir şeyler senden bekliyor. Ama şükür ki Mevla'ya, benim de çok güzel Menteşe köyümde güzel insanlarımla, atamla, dedemle, bebelerimle beraber akşam ediyoruz.
Evet. Çok güzel. Peki Hüseyin, burası nedir? Bu, bu kemençeler e, bir kemençe müzesi olarak mı geçiyor?
Şimdi burasını hakikaten e, emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Görelemizde Kemençe, Kemençe Müzesi olarak geçiyor. Hatta parkımızın ismi de Kemençe Parkı olarak geçiyor. E, Kemençe Park, burada e, kemençemizi tanıtıyoruz. İşte kemençe, ne bileyim, sanatımızı icra ediyoruz. Zaman zaman burada bir araya geliyoruz.
Çok güzel.
İşte sizin gibi böyle T R T ekibi, güzel ekipler geliyor burada. Kemençemizi nostalji olarak hem çalıyoruz, hem söylüyoruz, hem de ne bileyim icra ediyoruz sanatımızı. Çok güzel de günde akşam ediyoruz.
Peki ne hazırladın bize?
Vallahi güzel Görele'mizden böyle güzel bir sallama türünde bir hava hazırladım. İstersen bir bakalım.
Vur tele.
Altın nupası demem, yarın yasa gidemem, yarın yasa gidem. Altın nupası demem, yarın yasa gidemem, yarın yasa gidem. Alacaksan al beni, her gün hesap edemem, yavrum hesap edemem. Alacaksan al beni, her gün hesap edemem, her gün hesap edemem. Anam, anam vay vay.
Kemençemin başına bölüm vururum bölüm, bölüm vururum bölüm. Kemençemin üstüne bölüm vururum bölüm. Geldi mi buralara söyleyin benim gülüm. Adamı öldürüyor gözünü karaları. Olsun babana haram bankanın paralar. Olsun babana haram bankanın paraları, bankanın paralar. Ey gidi yücel öner, sağ diyorum sağ, sağ diyorum sağ. Ey gidi yücel öner, sağ diyorum sağ, sağ diyorum sağ. Ölüm korkularını unutturdun sen bana, unutturdun sen bana. Adına dolanayım, deldim var mı deldim. Ey gidi arkadaşlar, buralara hoş geldin. Ey gidi arkadaşlar, buralara hoş geldin. Var ol, var ol, anam, anam, anam. Kemer olsam sanırsam yavrum sen biline, gülüm sen bilin. Kemer olsam sanırsam yavrum sen biline, yavrum sen bilin. Ateş oldum yanıyorum yavrum sen kaderine, senin kaderlerine. Ateş oldum yanıyorum. Ey anam anam var ol var ol var ol var ol. Bir omuz çubuk aldım mazudaki kavakta, mazudaki kavak. Bir omuz çubuk aldım mazudaki kavakta. Ayrıldım ben gülümden, salı günü sabahtan. Bana belli tabanca, tak beline süsücü. Alacağım ben seni ellere inat düş. Alacağım ben seni ellere inat için, ellere inat düş. Anam bak hop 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 hop.
Ağzına sağlık, yüreğine sağlık. Ne güzel neşeli bir e, horumla açtık programımızı.
Teşekkür ederim hepinize.
Zaten, zaten eh, neşe bizim kaynağımızda var.
Değil mi?
<laughs> Yani aynen.
Hamurumuz da var.
Sevgili Hüseyin, ikinci türkü olarak ne hazırladın bize?
İkinci türkü olarak gurbetçilerimizin özlemini giderecek güzel bir şarkı hazırladık. O da Çanakçı'dan aşağı in deriye deriye, neyleyim İstanbul'u aşığım Görele'ye.
Evet. Bunun öyküsü ne? Nasıl gelişti?
Bunun öyküsü bütün gurbetçilerin hep gecede rüyasında gördüğü memleketidir. Ben bile henüz daha on sene oldu köyüme geleli ama köyüme alışamadım. Çünkü gurbetin bizde bir şeyi var. Ağırlığı var. Ne kadar olsa bir hetemi var yani.
Evet, tabii.
Onun için biz de böyle bir şarkı böyle bir düşündük, böyle yorumladık. Hatta rahmetli kardeşim vardı benim, Ahmet Şazen Ahmet, buradan Allah mekanı cennet etsin.
Allah rahmet eylesin.
Bunun eseriyle birlikte biz bu şekilde çıktık ve hakikaten de güzel bir şarkı oldu. Ee, hangi nereye gidersek gidelim, nerelerde olursak olalım, bu şarkıyı illaki bizden isterler.
Türkü.
Evet, bu türküyü.
Ee, insanların özlemini dile getiriyor.
Ya işte, işte Çanakçı'dan aşağı in dereye dereye, neyleyim İstanbul'u aşığım Görele'ye.
Yani gurbette, yani ben Görele'yi seviyorum diyor.
Olay bu. Yani yani Görele'yi seviyorum. Hani bazı arabalar arkasında vardır. İşte Görele'yi seviyorum falan. İşte bu Görele'nin böyle öne getiren bir şarkıdır, türküdür yani.
Evet, evet. Buyur, hep beraber çalalım.
Yağmur yağar yerlere, seni vermem ellere. Yağmur yağar yerlere, sen oluyor göllere. Ağladı da dedi ki beni verme ellere. Ağladı dedi yavrum, verme beni ellere. Çanakçı'dan aşağı in deriye deriye, neyleyim İstanbul'u aşığım Görele'ye. Çanakçı'dan aşağı in deriye deriye, neyleyim İstanbul'u aşığım Görele'ye. Allah'a bu günlere yandı yüreğim yandı. Allah'a bu günlere yandı yüreğim yandı. Daha çekemiyorum, can boğaza dayandı. Daha çekemiyorum, can boğaza dayandı. Çanakçı'dan aşağı in deriye deriye, neyleyim İstanbul'u aşığım Görele'ye. Çanakçı'dan aşağı in deriye deriye, neyleyim İstanbul'u aşığım Görele'ye.
Öldürüyor adamı gözünü karaları, öldürüyor adamı gözünü karaları. Haram olsun babana bankanın paraları, olsun haram babana bankanın paraları. Çanakçıdan aşağı, Çanakçıdan aşağı in deriye deriye, neyleyim İstanbul'u aşığım Göreli'ye, aşığım Göreli'ye. Akşamı serinine daldım göllere daldım. Akşamı serinine daldım güllere daldım. Ha bu fani dünyada bir murad alamadım. Ha bu yalan dünyada bir murad alamadım. Çanakçıdan aşağı in deriye deriye, neyleyim İstanbul'u aşığım Göreli'ye. Çanakçıdan aşağı in deriye deriye, neyleyim İstanbul'u aşığım Göreli'ye. Bir bölük duman gibi daldım ormana daldım. Bir bölük duman gibi daldım ormana daldım. Bırakamam yarimi havasıyla aldım. Bırakamam yarimi havasıyla aldım. Çanakçıdan aşağı in deriye deriye, neyleyim İstanbul'u aşığım Göreli'ye. Çanakçıdan aşağı in deriye deriye, neyleyim İstanbul'u aşığım Göreli'ye.
Gönlüne sağlık, ağzına sağlık sevgili Hüseyin Çınar.
Çok teşekkür ederim Yücel Öner. Sen de kemençenle bana eşlik ettiğin için ben sana teşekkür ederim.
Allah adamın günah.
Evet.
Sevgili Hüseyin Çınar, çok teşekkür ediyorum. O güzel gönlün hep var olsun, avazın her daim çıksın. Çıksın ki bizim de ruhumuz gıdalansın Görele türküleriyle.
Sevgili Yücel Öner, gerçekten güzel günde beni bu ağırladın. Ben de sizleri zaten burada Görele'mde ağırladım. Sen ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Ekran başında bizleri izleyen bütün seyircilerimize her zaman Rabbim gönlüne göre versin diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Şaziye Anam, çok teşekkür ediyoruz.
Ben de, ben de teşekkür edeyim.
Ayaklarına sağlık. Türkü dostlarım, Giresun Görele'deydik. Şaziye Dalman Ana ve Hüseyin Çınar dostumuzla birlikteydik. Güzel Görele türküleri dinledik. Görele'yi bir nefes olsun içimize çektik. Gurbette yaşayan bütün dostlarımıza da hediyemiz olsun dedik. Bugünlük de bizden bu kadar. Derleyen Yücel Öner yine yollara düşecek. Bir dahaki bölümde yine bir yerlerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın.
Yağmur yağar yerlere, seni vermem ellere. Yağmur yağar yerlere.